Teşekkür ediyorum. Sağ olasın. Şu anda Kadınlar Günümüzün bu mutlu günün gününde, anma töreninde bizlere verdiğiniz saygıdan, sevgiden dolayı çok teşekkür ediyorum. Burada bulunmanız bize de gurur verdi. Şu anda Yalçın Düğün Salonu'nda çok süper bir kalabalığımız var. Şu anda şeyimiz başlamak şeyine, saatine geldi yani.
Evet.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olasın. Reşadiye
Tokat Ateşi.
Özcan.
Tokat Ateşi video. Tokat Ateşi video. Tokat Ateşi video.
Tokat Ateşi video. Şu anda bizi çekmekte, canlı yayında göstermektedir. Ben Zurnacı Davul Zurna ekibinden Halil Alkan, Uçurum Köyü, Argun Mahallesi'nden davulcumuz Kamil Kaya. O da söylesin bundan bir şeyler.
Argun Mahallesi'nden Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Herkese saygılar, selamlar.
Şu anda da 9 tane köyümüzün dernek başkanlarına, kadın kollarına çok teşekkür ediyoruz. Bugün de bizleri birleştirdikleri anmak, kadınları anma şeyinde, etkinliğinde. Onlara da hepsine de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Tokat Ateşi'ne de çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olsun, var olsun.
Sizler de var olun, sağ olun Halil abi. Teşekkür ederim.